Evet hanımlar, herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz şehriyeli pirinç pilavı. Malzemeler: 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 su bardağı pirinç, yarım su bardağı arpa şehriye, 3 su bardağı sıcak su ve tuz. Şehriyeli pirinç pilavımızın yapılışı: İlk önce pirinçler bol su ile yıkanarak ılık tuzlu suda yarım saat kadar bekletilir. Bu süre sonunda tuzlu suyu akıtılır ve pirinçler sudan geçirilerek tüm suyu süzdürülür. İkinci olarak pilav tenceresinde tereyağı eritilir. Sıvı yağ da eklenerek üzerine arpa şehriyeler eklenir. Şehriyenin rengi dönene kadar kavrulur. Pirinçler ilave edilerek 2-3 dakika daha kavrulur. Üzerine sıcak su eklenir ve tuzu ilave edilir. Tencerenin kapağı kapatılarak yüksek ateşte fazla suyu çekip pirinçler göz göz oluncaya kadar, yani pirinçlerin üzerinde su çekilip pirinçler göründüğünde kısık ateşe alın ve tamamen suyu çekene kadar pişirin. Ocaktan aldıktan sonra üzerine havlu kağıt koyarak kapağını tekrar kapatın ve demlenmesini bekleyin. Pilavı güzelce karıştırdıktan sonra servis yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Şöyle bir not daha geçelim hanımlar. Pilav yaparken su oranı 1'e 1,5 olarak ayarlayalım. Yani bir ölçü pirinç için aynı ölçü kabı ile 1,5 kap su ekleyin. 1 su bardağı pirinç 3 veya 4 kişi için yeterli oluyor. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.